Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriyle daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu seride şuradaki görevler var ya arkadaşlar, günlük görevler. Bu seride günlük görevleri yapacağız. Her gün günlük görevleri videoda yapacağım. Bu ne ya? Ben bir rahatsız etmeyi de açayım çünkü daha demin çok istek vardı. Hemen şöyle ben şuradan şu arkadaşlar, üstten ses geliyorsa kusura bakmayın. Bir de arkadaşlar ben nasıl diyeyim, Colt oynayacağım. Bir önceki videoda sizlere bir tane maç göstermiştim. O maç bugün yaptım. Ya abi, yanlış haritaya girdim ve Colt'um. Çok kötü oldu bu. Bu gerçekten çok kötü oldu. Arkadaşlar, bu maçı gerçekten çok iyi oynamam lazım. Şuradan sen böyle kanka. Sen bize ölmen lazım. Yoksa ne yapıyorsun kanka sen? Öl. Şuradan bak. Kanka bak, sen bu maçı ben yeneyim, başka hiçbir şey istemiyorum. Çünkü yanlış haritaya girdim. Kanka sen bir ölsene ya. Abi bak Byron, ne yapıyorsun sen ya? Abi ne yapıyorsun ya? Ya Byron bırak oynama sen, ne olur oynama. Ya bırak Byron ya. Ya yemin ederim sadece Byron'la hava almak için oyuna girmiş, yemin ederim. Sen böyle kanka. Ya ben burada 10 saat uğraşayım. Ya Byron, yemin ederim bırak sen bu oyunu. Yapma yapma Tara, yapma. Allah Byron oraya. Sen böyle kanka. Sen bir gel kanka. Heh, şöyle. Abi kazanıyoruz hadi. Şansa bala kazanıyoruz şu an. Yapma yapma yapma. Şuradasın. Yapma. İşte bu. İşte bu. Şuradan sana bir tane daha vurdum. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ve buradan koltuğumuzu 660 kupa yaptık. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar. Çok iyi ya. Arkadaşlar bu video çok kısa olsun istemiyorum. Görevimiz bitti ama ne yapacaksın birader derseniz, ben şuradan bugün bir önceki videoda gösterdiğim o Piper maçları var ya, ben orada bugün oynadım o maçları. Size direkt videosunu çektim. O videoda 8 saat yazıyordu büyük ihtimalle. Ben Piper'ımı alayım ve Piper Bir şu haritada Piper şovu yapayım hem elim ısınıkken. Yani ben bir sonraki Piper görevi gelene kadar büyük ihtimalle Piper oynamam. Çünkü 566 kupa, yani o kadar da Piper'la bu bir, şu iki olmadı. Abi ne yapıyorsun sen? Aferin. Oynamayı biliyorsun. Ya bu maçı kaybetsek de sıkıntı olmuyor. Neden diye sorarsanız çünkü kupa düşmüyoruz. Ve Edgar canım, ne haber? Hop, size ikinize de şuradan boom. Ve şuradan sana bu bir, bu iki. Şuradan yapma. Yapma, yanarız. Bu bir, bu iki, bu bir. Şuradan bu bir olmadı. Bu bir, bu abi ya. Ben yanlış hareket yaptım orada. Yenildik galiba bu maçı. Şuradan bu bir kanka. Şuradan ben şunları alayım. Bu bir, bu iki, bu üç olmadı. Olmadı, olmadı. Arkadaşlar olmadı. Şuradan aksesuarım bitti ne yazık ki. Sen şuradan Dynamike. Dynam abi ya, bunu niye öldüremedik? Kaptan. Da burada maç bitti dedi, yenilgi dedi. Ve maalesef kaybettik. Ama benim için var mı sıkıntı? Tabii ki de yok benim için sıkıntı. Şimdi şurada hangi harita bu? Şimdi şuranın maçlarını yapalım. İlk baş ben bir şunu seviye yapayım. Şimdi Power Play ve günlük görevleri arkadaşlar ben videolarda yapacağım. Her zaman videolarda yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle siz ikiniz bir ölseniz çok güzel olacak da. Bir öl, ben ikisini alırım diye aksesuar attım. Benim abi ne yapıyorsun sen bu? Burada ulti katmanın amacı yok şu an. Abi ya Brock at bana Brock. Şşş Brock ha. Sen Brock'sun abi, yapamazsın bu sporu. Şuradan ben şu top. <gasps> Ya abi ben yemin ederim malım. Allah belamı vermesin. Ya Allah.
Lan attı zannettim. Vallahi korktum. Oynamayı unuttum. Ben Power Play o uzun zamandır oynamıyorum. Şuradan ben sana şöyle. Bunun Power Play ile alakası yok. Ben savaş topu da uzun zamandır oynuyorum. Ben bu oyunu uzun zamandan beri günlük görevleri ve sezonluk görevleri yapıp çıkıyorum. Ama kupada kastık arkadaşlar. Yani kupa kastık yani. Neden kupa kastınız derseniz de niye kupa kasmayalım? Cevabım bu. <laughs> Arkadaşlar geçen hafta beni büyük ihtimalle yarın 20.500 kupa olmuş olarak görüyorsunuz demiştim ilk videoda. Ama şu anda yani bir haftada bayağı kupa kasıp 21.100 kupa oldum. Bu herkesin yapabileceği bir hareket değil. Yani ben 10.000 kupada yaparım. 15.000'e kadar, yani 18.000'den sonra oyun gerçekten zorlaşıyor. Yani çok zorlaşmıyor. Tabii o kadar derece, yani diğer Brawl Stars YouTuber'ların özellikle birininkisi gibi zorlaşmıyor. İsim vermek istemiyorum. Yani diğer Brawl Stars YouTuber'ların daha zor. Ama bir kişi hariç isim vermek istemiyorum. Yani benden kupası maalesef ki düşük ama az düşük. Yani yakınız. O da gidip 10.000 kupalarda değil tabii ki de. Yani bazı YouTuber'ların gerçekten çok düşük. Ama bazı YouTuber'ların gerçekten bayağı iyi, 25 binlerde falan filan. Şimdi bana diyeceksiniz lan kendin kimsin bir YouTuber'lara. Yani arkadaşlar kusura bakmayın da gerçekten öyle. Bu maçımızı da yendik. Videomuz 8 dakika olmuş. Ve iki maçımız kaldı. Bu videoda 13 dakika falan olur herhalde. Oynayalım Power Play'imize. Yani günlük maç, yani günlük hem bunlar gelecek aklıma, video içeriği gelince de hemen çekeceğim. Yani günlük 2 tane arkadaşlar. Günlük 2 videoda, yani bu şu anki korona sürecinde de izlersiniz diye düşünüyorum. Yani hiç çoğu YouTuber'lar günlük 2 video atmıyor. Ama ben yapacağım, yani bence bu kanala abone ol. Şuradan pat, bu bir, bu iki olmadı. <gasps> Abi o mermiden kalsaydım o goldü, biliyor musun? Ve şuradan hemen şuradan kanka.
Colt kanka. Şuradan ben bu topa... Lan ben malım, Allah kahretmesin ya. Yemin ederim ben bu oyunu oynamayı unutmuşum. Abi yapma yapma yapma. Şuradan ben seni bir alsam şunu da alabilir miyim? Alamadım. Abi Colt orada sıktı. Hem canım da düşüktü. Belki bizim Shelly orada bir şeyler yapar ve golü atar diyecektim. Top karşı tarafta. Bizim Colt bir hamle yaptı. Yapma. Colt, yanarız. Şuradan ben seni bir alayım. Şuradan sana da şöyle atmasına izin vermeyin ya. Ya abi siz vallahi ya yapamıyorsunuz bu sporu. Orada iki kişi nasıl tutamıyorsanız artık. Ya ben tek başıma gittim. Arkada bana destek veren var mı? Yok. Yani orada beni 2-3 adam da sıkıştırdı. Yani iki adam sıkıştırdı daha doğrusu. Ya bu maçı büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Karşı taraf çok iyi ya. Şuradan ben seni bir belki bir ümitle yeneriz. Şuradan sen bir öl kanka. Shelly hala mı ölmedin? Hı, öldü Shelly. Bizim Shelly'ye demiyorum arkadaşlar ya. Bazı arkadaşlarımız var gerçekten her şeyi yanlış anlıyor. Diğer YouTuber'lardan da biliyorum. Çünkü ben bayağı YouTube'u bayağı seyrediyorum. Şuradan kanka ben sizi böyle alamam. Niye alamam? Çünkü çok iyisiniz. 7 saniyede bir gol atmamız zaten imkansız. Ben direkt şuradan birine şöyle ultimi atıp bırakacağım. Şöyle. Ya. Maalesef ki bu power play'i yenildik. Ama bizim için no sıkıntı. Bu power play ne zaman bitiyormuş? 12 gün sonra. Biz her gün bunu yapacağımız için bayağı bir yıldız gücü gelir ve ne olur mega kutuyu videoda açarız. Yani sezon bitince mega kutu geliyor ya, o yüzden dedim. Ama kupa kasma sezonu bitince. Lan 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 ne oluyor lan? Ne? Ne? Dandik bir takımdan gol mü? Buradan da hangi YouTuber öyle yaptı bilirsiniz büyük ihtimalle. Şöyle de golümüzü attık. Biliyorsanız aşağıdan yorumlara yazarsınız. Bu YouTuber onu yaptı diye. Şuradan ben seni bir alsam kanka. Şuradan seni de alırım. Siz o Shelly'yi koruyun. Ben golü atarım. Siz o Shelly'yi koruyun ya.
At bana, at bana, at bana, at bana, at. Oo, sen bana atacaksın da oo. Ya abi siz pas atın, pas ya. Oh, işte bu, işte bu, işte bu. Ve buradan da 65 oldu. Ve hemen bir dahaki mega kutu büyük ihtimalle bize 58'de verecek. Aa, 55'te de veriyor. Arkadaşlar, bu mega kutuyu ne zaman açıyorum? Yarın açıyorum. Yeni görevler yarın, hem sezonluk görevler geliyor hem günlük de gelince açıyorum. Bu mega kutuyu da sizlerle birlikte videoda açarım. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdan kanalına abone değilsen hemen abone ol. Aboneysen de videoda like at ama abone değilsen yani inşallah abone olmuşsundur ve videoda like atmışsındır diyorum. Herkese bay bay. Yarın iki videoda görüşmek üzere.